Herkese merhaba. Şu an ülke olarak çok güzel zamanlardan geçmiyoruz belki ama hayatta hala güzel şeyler var. Mesela sürüş keyfi yüksek otomobiller ve işte onlardan birisi makyajlı Mini Cooper. Hayatımda ilk defa adam gibi Mini kullanıyorum ve aşık oldum gerçekten. Biraz hafif yağmur yağıyor, o yüzden ekstrem gösteremeyeceğim bu koşulları belki size ama yani hep derlerdi bu otomobiller go-kart gibidir. Ben de derdim ne kadar olabilir ki, gerçekten dedikleri kadar varmış. Bilmeyenleriniz için söyleyeyim, ben Türkiye Karting Dayanıklılık Kupası'nda yarışıyorum. 20 beygir civarında bir güce sahip Pro Kart aracıyla. Ve şu an onun karoserli versiyonundayım. Bir kere en benzer noktaları direksiyon. Orada bizim kaster ayarımızla yakaladığımıza çok benzer bir sürüş var. Yani hemen alıyor komutu. Çok hafif harekette bile çok hızlı yönlenebiliyor araç. Bu yüzden normal otomobillerde alıştığınız direksiyon çevirme açılarında Mini'de başta rahatsız hissedebilirsiniz. Ancak alıştığınızda her şey çok güzel oluyor. Şasi de çok kabiliyetli. Hemen cevap veriyor size ve bunu 180-190 gibi hızlarda da yapıyor hiçbir sorun yaşamadan. O yüzden şu an benim olduğum gibi sport modunda ortaya gelen o sertlikle direksiyon komutlarınıza alışmanızı tavsiye ederim. Ondan sonra Cooper'a istediğiniz her şeyi yaptırabiliyorsunuz. Ön lastiklerde tutunma muazzam. Şu an araçta kış lastikleri var ve hava sıcaklığımız 15 derece. İdeal koşulda değil. O yüzden bir miktar kayıyor. İdeal değil tutunma ama zamp gibi yapışmaya çalışıyor ön tekerlekler yola. Ve arkalarda çoğunlukla boşa düşüyor. Bu Pro Kart aracının karakteri. Bizdeki aracın en azından karakteri bu şekilde. Şu an benim yaptığım gibi DSC off'ta da gidebilirsiniz. Onu yapmak için de şu sürüş modu ayarının hemen yanındaki tuşu bir kere yukarı kaldırdığınızda traction moduna geliyor. Basılı tuttuğunuzda ise DSC off moduna geliyor. O zaman da zaten o kabiliyetli şasiyle beraber çok keyifli bir sürüş makineniz oluyor. Ki bu da standart Mini, yani 136 beygir güç, 220 Nm tork sunan 1.5 3 silindirli turbo benzinli motor. 0-100'ü de bu arada etkileyici, 8.3 saniye, deneyeceğiz onu birazdan yine ama burada tek şikayet edebileceğim şey Mini'nin o gerçek bir cep roketi olmasını standart versiyonuyla bile engelleyen şanzıman. 7 ileri DKG çift kavrama alıştığımız çift kavramalara göre biraz yavaş bence. Spor modunda bile zaten böyle davranıyor. Gaz pedalının tepkisi de biraz bence eksik. Şu an şanzıman spor modunda hala bir miktar sıkıntı yaşıyorum ki isteyeceğim bir şey var. O da kulakçık. Kulakçık olmaması açıkçası sürüş deneyimini bir miktar törpülüyor.
Mini'nin bu kadar kabiliyetli olmasına sebep olan en önemli şeylerden birisi de zaten süspansiyon sistemine yapılan makyajla beraber değişiklikler. Şimdi adamlar konforla sportiflik arasında inanılmaz bir denge tutturmuş. Bunu kasiste göstereceğim size. Sportiflik tarafında şöyle bir şey var. Amortisörler çabuk ama aşırı hızlı çalışmıyorlar. Bu yüzden hemen çat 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 kapama yapmıyorlar. Bu da konforda size katkı sağlıyor. Bir de yolla lastik tutunmasını sürekli sağladığı için ön bölüm gayet tutuyor. DSC off'ta da arkası gelen ve hafif açılarla, kontrollerle toplayabileceğiniz bir makine oluyor. Yani yüzünüz gülüyor. Mini'yi kullanırken yüzünüz gülüyor kesinlikle. Ha, peki Mini'ye nasıl bu kadar hakim hissediyorsunuz? Alçak oturuş pozisyonundan dolayı. İsterseniz yukarıya da ayarlayabiliyorsunuz ancak şu an en alçak konumunda ve ben gayet mutluyum içinde bulunduğum durumdan. Pro Kart aracına benzer diğer his şu an frenleme yaptığımda aklıma geldi. Fren pedalının hissiyatı. Isındıkça iyileşiyorlar. Isınmadan önce başta bir boşluk var. Pedalı dipleme hissi geliyor size. Ona da alışacaksınız. Ondan sonra daha rahat, daha iyi dozajlarda frenlemeler yapabiliyorsunuz. Tabi böyle oynamaya müsait bir şasi sert frenler esnasında da biraz kıçı başı oynatıyor. Tabi yaz lastiklerinin de olmayışının etkisi var burada. Şimdi isterseniz bir de 0-100 güzergahımıza yaklaştık. Önümüzdeki araca da biraz mesafe veririz. Bir 0-100 deneriz. O 136 beygirlik araç otoban sürüşlerinde zahmetsizce 216'ya kadar çıkabilen araç 8.3'lük 0-100'ü gerçekten tutturabiliyor mu? Bir görürüz. Arkamız boş şu an. Önümüzde bir araç var ama onunla da yeterli mesafeyi koruduk. Hazırsanız başlıyorum. 3, 2, 1. Başla. Oo, 6000 devire kadar çıkıyor. Güzel. 100. Gayet gidiyor bu araç. Ama dediğim gibi o hızlanmadaki gecikmenin tek sebebi bence şanzıman. Neyse, bu kadar zorladık. Şu kasiste o bahsettiğim konforu göstereyim size. Hayattan örnekle. Şimdi yavaşladım. Amortisör dediğim gibi konforla sportiflik arasında bakın çabuk hareketler var, toplu hareket var ama öyle bam güm kapama yapmaya meyilli değil. 40'la da geçtim kasislerin üstünden. Bu hareket biraz oluyor. Kafa vurma oluyor ama kesinlikle o amortisörün kapamasının vurma sesini duymuyorsunuz. O açıdan Mini mühendislerini tebrik ediyorum. Hem go-kart hissi hem de bu sert şasiye, tatlı sert şasiye oranla iyi bir konfor yakalamışlar. Tüketim. Zaten merkezi ekranımızda da görünüyor. Bu aracın 0 kilometreden beridir tüketimi 8.6. Benim yaklaşık bakıyorum şu an 243 kilometredir yaptığım sürüşteki tüketimimse 8.9 ve genel olarak şurada gördüğünüz gibi kullandım aracı. Yani biraz tepesine bindim. Bu değerler yüksek gelebilir size ancak performanslı sürüşlerde böyle. Yaptığım ara ölçümlerde 6-7 litreleri de rahatlıkla yakaladığımı söylemem lazım. Şu an zaten spor sürüşe de bir son verebiliriz artık. Normal moda geliyorum. Bakın mod değişimleri de buradan İşte Green modla mid modu aynı. Sporda böyle apex'ler falan, körbler mörbler geliyor. Şekil şükül oluyor. Şimdi Green moduna geçelim ve Green'in de bir getirisi burada altta kazandığımız kilometreyi gösteriyor bize. Ve tüketimi düşürmenizde de size şu yardımcı oluyor. Araçta bir hafif hibrit destek yok ancak araç motor şanzıman bağlantısını kesebiliyor. O zamanlarda da şimdi mesela şu gösterge tamamen yeşile dönüyor. Sanırım biraz zorladığımız için ve spor moddayken şanzıman, evet, normal moda aldım ve şu an süzülme modundayız. Gaza bastığımda bu tekrar çıkıyor. Ekonomik gitmeniz için size iyi bir gösterge burası. Onları yaptığınızda dediğim gibi 6-7 litrelerde rahatlıkla gezinebiliyorsunuz. Şimdi biraz görüşten konuşalım. Aracın görüşü genel olarak iyi. Çünkü cam yüzeyimiz gayet geniş. Yan aynamızda karartma var sürücü tarafında. Bu da geceleyin gözünüzün alınmasını engelliyor ki sizin de başkalarının gözünü almanızı engelleyen bir şey var. Standart LED farlarımızda uzun far asistanı bulunuyor. O da bu panelin ayar düğmesinin altındaki tuşa bastığınızda işte şu an far anahtarından farları yakıyorum, uzunları yakıyorum. Otomatik moduna getirdiğinizde burada A simgesi çıkıyor. Karşıdan araç geldiğinde ya da önünüzde araç varsa size kendi kendine farları kısıyor. Öndeki araçların ya karşıdaki araçların gözünü almanızı engelliyor. Görüş genel olarak haricinde iyi. Arka tarafta görüşümüz güzel bu karartmalı dikiz aynamızdan. Park olarak da ön arka park sensörünüz var ve geri görüş kameranız var. Standart olarak şu an kullandığımız ikonik pakette standart olarak geliyor ve çözünürlüğü gayet iyi. Sadece biraz görüntü yavaş. Ona dikkat etmenizi tavsiye ederim. Peki yalıtım. Şimdi şöyle diyeyim, ben yalıtımını gayet beğendim Mini'nin. Bugün otoban hızlarına kadar rahatsız edici bir şey yok. Zaten çok rahatsız olduğunuzda videonun ilerleyen yerlerinde göstereceğimiz müzik Harman Kardon ses sisteminden müziğinizi açar dayarsınız, duymazsınız. 140 civarında üfürme sesi gelmeye başlıyor. Yol sesi yalıtımı gayet başarılı. Hani çok bozuk olmadığı sürece asfalt öyle bir yuvarlanma sesini çok fazla duymuyorsunuz. Tabii bunu yaz lastiğiyle tekrar deneyimlemek lazım. Kış lastikleri biliyorsunuz biraz daha ses çıkarıyor. Motor sesi ise 3 silindirli bir turbo benzinli için son 6000 devirleri bağırtmadığınız takdirde böyle şu an hadi çok düşük devirde tutuyor bizi. Mid'e alayım ve biraz da hızlanayım. 2-3 bin devire kadar titreşim harici bir şey duymuyorsunuz. Çıt yok. O küçücük yalıtım çok etkili olmuş. Mini'yi burada tebrik etmek lazım. Genel olarak hadi sakinlerken size sakinlikten sürüş modlarına tekrar değineyim. Mid modunda gezin sakin sakin. Tüketimi düşürmek istiyorsanız Green'e geçersiniz. Şuradan uçak kokpitini andıran tuşlardan rahatlıkla yapabiliyorsunuz bunu. Sakinleme demişken biz de artık yavaş yavaş sürüşümüzü sonlandıralım ve araç başına geçelim.
Hazır sakinlemişken ufak bir tarihçeyle başlayalım. Şimdi Mini dediğiniz otomobil aslında ta 1959'a kadar uzanıyor ve tam 4 nesil olarak 2000 yılına kadar yaşadı. Sonra 2000'den sonra şu an yanımızda 3. neslinin makyajlı versiyonu bulunan BMW Mini'ler başladı. İşte R50, R53 ilk nesil 2000-2006, 2006-2013 R56, 2013'ten bu yana da F56 ve F55 hatchback'ler var. Burada tasarımda şikayet edeceğim çünkü bizim yanımızdaki F55. İncelemek istediğimiz araç aslında F56 olurdu çünkü orijinal Mini 3 kapılıdır. 5 kapılıların kodu F55. Tasarım. Klasik Mini 1959'daki de aynı görünümü uzun yıllar sürdürdü. Burada da benzer bir durum söz konusu. Bir formül var, çok fazla oynamıyorlar. Mini yetkililerinden gelen açıklamaya göre yeni nesilde tasarım dili tamamen değişecek. Yani farklı bir şey görebiliriz. Şimdi elimizdekine bakalım. LED farlarımız artık standart olarak geliyor. Ön ızgaraya gövde rengi bir parça eklendi. Bu da Mini olduğundan daha geniş ve daha sportif gösterdi bana sorarsanız ki Island Blue'da yeni bir gövde rengi. 3 gövde renginden bir tanesi. Bu parçanın altındaki ızgara formu güzel. Üst taraftaysa Mini logosunu görüyoruz. Burada opsiyon şeritlerimiz var. Bu çıkıntı. Bu çıkıntı ilk neslin süper şarjlı motoruna gönderme aslında. Burada bir süper şarj yok, turbo şarj var. Buradan da hava girişi yok. Ancak hava girişiymiş gibi güzel bir bump var ki CRX kullanıcısı olarak hoşuma gitti bu detay. Sis farımız yok. Onun yerine burada işlevsel hava kanallarımız var. Bunlar da ne yapıyor? Havayı buradan alıyorlar, tekerleklerin oraya besliyorlar. Hem fren soğutma işi hem de aerodinamik. Bakın tasarım detayı. Neyse, genele baktığımızda Mini'de 3 tane önceden belirlenmiş donanım paketi var. Bunlar Klasik, Signature ve Iconic. Iconic en doluları, bir alt paketi hepsi kapsıyor. Yani klasiğin üstündeki Signature hem klasik hem Signature olarak. Iconic ise bu üçünün toplamı. Ayıran şey ne? 17 inç çapındaki jantlarımız. Gayet hoş görünüyorlar. Şu anda aracımızın üstünde kış lastiği var. Bu da zaten sürüşte biraz fazla eğlenmemizin önüne geçti tutunması düşük olduğu için. Ama neyse, Signature'da 16, Klasik'te 15 inç geliyor bu jantlar. Şimdi bu ayna kapağı siyah. O ön far çerçevesi krom. Burası da krom. Bunların hepsini siyah renk alabiliyorsunuz bu arada ve birçok yerinde aracın benzin depo kapağından arkadaki detaylara, stop çerçevesine kadar birçok yerde siyah seçenekte sunuluyor. Bunlar tabii opsiyon. Bir diğer yenilik, bakın gördüğünüz gibi renk geçişleri var tavanda. Multiton tavan diye bir şey. Yenilik makyajla beraber geldi ve bence çok hoş görünüyor. Cam tavanla beraber ki standart donanımda. Hani şey vardır ya, piller. Basarsınız da ne kadar şarj kaldığını gösterir. Aynı onun gibi göründü bana tavanı Mini'nin. Oğuz da dedi ki benim eski bir telefon vardı, Huawei P20 Pro, renk geçişleri aynı öyle. Yorumlara bekliyoruz. Bize katılıyor musunuz? Şimdi şuraya bir bakın.
Bir eksiklik var değil mi? Yani daha doğrusu bir fazlalık var. Başta dediğim şey işte mini dediğin 3 kapılı olur. 5 kapı için gövde uzatılmış kısacık bir arka kapı. Zaten dar da açılıyor. Bunu arka koltukta tekrar konuşacağız. Yani bir ebleh duruyor mini bu yüzden. 3 kapı formunu uzatırsan tasarımın proporsiyonları tabii ki bozulur. Keşke 3 kapı olsaydı. Buna dair de 5 kapının pratikliğine ihtiyacımız varsa ne olacak? Onunla ilgili yorumları da videonun sonunda yapacağım. Şimdi arkaya. Arka tasarımı anlatacağım da yağmur damlaları ve güneş ışığıyla bu renk ayrı bir güzel görünüyor. Hoşuma gittiğini belirteyim. Stoplarımızda Union Jack adı verilen Birleşik Krallık bayrağının o sembolünün temsili var. Ve bunlar artık standart olarak geliyor ve LED'ler. Arkada, daha doğrusu altta bir egzoz çıkışımız var. Emisyonun dert olduğu bu günlerde hala bunun sunulması güzel. Tamponumuz da makyajla beraber yenilendi. Bunun haricinde Mini genel olarak eski güzel formunu korumaya devam ediyor. Şimdi isterseniz bagaja geçelim. Detayları gördüğünüz için bagajı bu sefer dolu bıraktım. 3 kapı ile 5 kapının arasında hacim olarak bir miktar fark var ki az da bir fark değil. 3 kapıda 211 litre, 5 kapıda 278 litre ve gördüğünüz gibi o uzun çantası, benim çantam, tripod, kamera çantamız, montum, alttaki ıvır zıvır, bunların hepsini rahatlıkla yerleştirebiliyoruz. Ha daha fazlasına ihtiyacınız olursa panel ayarlanabiliyor. Ve iki kademede de altında bir miktar boşluk kalıyor. Yani bu eşyaların çoğunluğunu o alta koyup sadece burayı çantalara da ayırabilirdik. Böyle fonksiyonel olması en azından güzel. Ha sırf bunun için Mini 5 kapı tercih edilebilir. Çünkü 278 litre hiç fena değil. Tamam, B segmentinde birçok araç artık 300 litre bandının ötesine geçti ancak kullanışlılık olarak gayet yeterli. Koltukları katladığınızda da 941 litre civarına çıkıyor olması lazım bagaj hacminin. Kanca karşılıklarımız var, bir aydınlatmamız ve 12 volt soketimiz var dedikten sonra artık şu aynı kapı kolu gibi olan tutamaçlardan bagaj kapağını kapatıyorum. Ki kendisi biraz ağır. Ben de o çok matah arka koltuklara geçiyorum. Evet, Allah aşkına büyük fonksiyonellik. Şuna bak. 2,5 karış açıklıkta bir kapı. Buraya sen anca sığarsın. Sen dediğimde 1,71 sen benim gibi ancak sığarsın. Gerek yok buna bence yani. 3 kapıyla 5 kapının uzunluk farkı tamam. Bura biraz daha yaşanır olmuş. Ben oturabiliyorum. Diz mesafesi var, baş mesafesi de var ama ben bile sınırdayım. Bir de zaten buraya çok güzel izofix noktaları koymuşlar. Kapaklı mapaklı ama buraya normal ayardayken koltuklar çocuk koltuğunu yerleştirmeniz zor. Çünkü orada gördüğünüz kapı açıklığı dar. Oradan zaten bir zahmet edeceksin. Sonra bu koltukları ileri kaydırman lazım. Şart, yoksa o manevrayı yapamazsın, sabitlemeyi yapamazsın. Yani arka koltuğa çok gerek var mıydı sorusunu sormak istiyorum. Cevaplarınızı da yorumlara bekliyorum. Burada fonksiyonellik açısından bir şaft tünelinden şikayet edemeyeceğiz. Çünkü 3. yolcu buraya ne yaparsanız yapın oturamaz. Yani ancak Şuradan başka bir boyuta yollarsanız <laughs> kendisini ve sürüş sonunda tekrar oradan çıkarırsanız anca öyle mümkün. Buradaki saklama alanlarından biri de bu. Bunu söylemiş olalım. Harita ceplerimiz var. Kapı panellerimiz son derece darlar ve kapı kolunun oradaki gözünde altı dolu değil. Yani oraya da bir depolama yapamıyorsunuz. Burada bir kol dayama tabii ki yok ve koltuklarımız da 40-20-40 katlanmıyor. O yüzden orta tamamen iptal. Yani bu araç aslında 4 kişilik. Çocuk koltuğuna falan da çok gelmez. Camlarımızın açıklığına bakalım en azından. Karartmalılar bu arada ve tamamen açılıyorlar. Tek pozitif nokta bu. 3 kapılı da cama hiçbir müdahalede bulunamıyorsunuz. Ama yani genişlik arıyorsanız zaten Mini'ye bakmamanız lazım. Şimdi gelin ön koltuk tarafından kokpite geçelim. Mini'yi mini yapan yerlerden birisi de kokpiti. Kalite olarak her şey çok güzel. Malzeme müthiş. Kapı panelinin üstü bile yumuşak kaplama. Koltuklarımız da deri ve çok güzeller. Şimdi ilginizi çekebilir. Benim telefonum niye burada duruyor? Çünkü şurada telefon depolayıp sürüş yapabileceğiniz bir alan yok. Buralara telefonum sığmıyor. Buradayken sağdan soldan pırtıyor gidiyor. Sadece şurada çok dar bir kablosuz şarj var. Oraya koyuyorsunuz ama genellikle o da sıkıştırıyor telefonunuzu ve SOS modunu açıyor. Bir de telefonu hadi buraya koydunuz. Kabloyu arada bağlantısını kesebiliyor. Onun için hazır gitmiyorken ben bu baldır desteğinin önüne koydum. Baldır desteğinden de koltuğa devam ediyorum. Nasıl bağladım? Bence müthiş. Koltuklarımızın yan destekleri çok hoşuma gitti. Gayet iyi. Sürüşte de söyledik, alçak bir oturuş pozisyonumuz var ve yukarıya da ayarlayabiliyorsunuz. Direksiyonumuzun malzemesi napa deri ve gerçekten çok iyi. Biraz fazla büyük sadece. Çok etli. Böylesi küçük bir otomobil için bu kadar etli bir direksiyona bence gerek yoktu. Önümüzdeki dijital gösterge paneli tamam güzel iş yapıyor ama hani çok hayranı olmadım, onu söyleyeyim. Ortasında 5 inç civarında bir renkli ekranımız var. Burada da soldaki tuştan BC tuşuna basarak alttaki şeyleri oynatabiliyorsunuz. İşte tüketim verileri, anlık tüketim, ortalama hız, gittiğiniz mesafe, tarih, yağ sıcaklığı ve sürüş modunu Green'e aldığınızda burada bir de kazandığınız menzil görünüyor. Bunun haricinde okey. Burası yarı dijital bir düzen. Ve burası aslında eski bir serisinin kontrollerine sahip. O sinyal lambasını falan yakmak için hani tam aşağıda yukarıda kalmıyor. Değiyorsunuz, tekrar kapatıyorsunuz falan. Biraz karışık orası. Multimedya gayet güzel bir ekran. Klasik Mini'nin içine dijitalliği yerleştirmişler ve gördüğünüz gibi CarPlay'imiz de mevcut. Mini'nin kendi menüsüne ise buradan ulaşıyoruz. Aracın ayarlarını ben sevdim. Arkadaşlarım sürekli konuştuğu için CarPlay'e düşüp duruyor araç. Kusura bakmayın. Araç ayarları klasik bir BMW işletim sistemi. Burada her ihtiyacınız olabilecek şeyler. Menülerin yan tarafları da görünüyor. Mesela dış aydınlatmayı seçiyoruz. Burada şunu öneririm. Dokunmatik sinyal 5 kere idealdir. 1 kere çok azdır. 3 kere yetersizdir.
5 kere tam tertemiz. Buradan işte kapı kilitleri vesaire, bunlarda yan menüleri görebiliyorsunuz. İlla basmanıza gerek yok. Her geldiğiniz şeyde sadece aşağı indiğinizde bile bakın hemen çıkıyor. Bunlar güzel. Birçok ayarı yapabiliyorsunuz. Sistem ayarlarından mesela göstergeleri seçelim. Gösterge panelinin ayarlarını yapabiliyorsunuz. Burada bunu koyabilirsiniz, bunu koyabilirsiniz. İstediğiniz gibi kişiselleştirebiliyorsunuz. Merkezi göstergede bu şekil ve renk dünyası da iki tane modumuz var. Launch şu an bulunduğu mavi, ambiyans aydınlatma Sport'ta kırmızı. Sürüş moduna göre dediğinizde ise Mid'de ve Green'de bu şekilde, Sport'ta kırmızıya geliyor. Ben bu detayı beğendim çünkü aracımızın dış detayıyla da dış rengiyle de uyumlu. Buradan güvenlik sistemlerine ulaşabiliyorsunuz. Çarpışma uyarısı, yaya algılama, şerit terk sistemi nedir? Şeritten çıktığınızda size direksiyonda titreme yapıyor ve birazcık müdahalede bulunuyor. Yani artık kendine gel, toparla diyor. Bunun haricinde çok bir şey yok. Malzeme kalitesinden biraz devam edebiliriz CarPlay'e geçmeden önce. Buralar da yumuşacık ve işte torpido yavaş açılıyor. Kalite budur. Buradaki süslemeler güzel ama birazcık bana defter kabını da hatırlattı. Yani iyi, doku olarak çok iyi değil, göze güzel geliyor belki ama bilemedim. Bundan emin olamadım. Genel olarak güzel. Dikiz aynamız gayet iyi. Makyaj aynasına bakıyorum. Evet, bir mini olduğu için tarza önem verir. Sarı doğal ışık. Cam tavanımız içeriği çok ferahlatıyor. Zaten açık renk döşeme güzel şekilde ferahlatmış. Siyah antrasit tavana rağmen cam tavan bunu ekstra yapıyor da dışarıdayken söylemeyi unuttum. Multiton göze güzel görünse de ben sanayide ya da yetkili serviste onu boyayacak ustaya sabır diliyorum. Hani olur da mini alırsanız takla atmayın derim ya da oraya bir şey düşürmeyin, çok zor olsa gerek, bir de pahalıdır da. Neyse, gelin biz şimdi bağlanılabilirliğe, CarPlay'e geçelim. Apple CarPlay'e geçiyoruz. Bu şekilde klasik alıştığımız düzen, navigasyonu vesaireyi görüyorsunuz. Saklama alanları dersek iki tane bardaklığımız var burada. Çok büyük şişeleri almıyor. Küçük şişelerde bir sıkıntı yok. Önde iki tane USB bağlantısı var. Biri Type-C, biri USB. Bir tane de 12 volt soketimiz var. Bunların önünde küçücük bir göz var. Cüzdanınızı vesaire atabilirsiniz. Torpidoyu az önce gördük. Gayet iyi. Kapı panelleri çok işlevsel değil. Küçükler oldukça. Buraya 1 litre şişe vesaireyi bırakın. Yarım litre şişe bile koymak zor. Kol dayamaya da başta değindik. Burada kablosuz şarj ve çok küçük bir depolama imkanınız var. Bu şekilde kaldırabiliyorsunuz. Ancak bir açı konum ayarı sunmuyor size. Klimamızın tuşları vesairesi çok güzel. Yani sanki uçak kaldırıyorsun burada. Bir de şöyle bir detay var. Bakın bu stop start tuşunda frene bastığınızda yanıyor. Bıraktığınızda sönüyor, yanıyor. Artık gitmeye hazırım mesajı veriyor. Ben bunların dokularını vesaire beğendim. Şimdi isterseniz bir de Harman Kardon opsiyonuna bir göz atalım ve videoya devam edelim.
Bir de ses açarken böyle oluyor. Kısarken böyle oluyor. Güzel detaylar. Evet, fark ettiniz zaten farklı bir akış yaptığımız için motoru sürüşte konuşmuştuk. Adettendir. Yine de bir altında ne var ne yok gösterelim. Tabii bir dakika. Pardon. BMW ve Mini'lerde o mandal iki kere çekiliyor. Bir kere çekip geldim. Kusura bakmayın. Şimdi bakalım. Bir diğer tasarım detayını da söyleyeyim. İlk Mini'de farlar da kaputla beraber kalkıyordu. R56'dan beridir bunlar burada sabit. Kaput ayrıca kalkıyor. Bu da bana darbelerde iyi bir masraf olarak göründü. Hemen değişim ister. Bunu işlemli, boyalı kullanamazsınız. Neyse, bunu geçelim. Şimdi tam olarak kaputun gölgesine saklanıyorum ve anlatıyorum. 1.5 3 silindirli motorumuzun üstünde güzel bir kapak var. Zaten söylemiştik, 136 beygir güç, 220 Nm tork üretiyor ve 8.3 saniyede 100 km/h hıza çıkarabiliyor. 7 ileri DKG şanzımanlı. Üstte bir yalıtım var. Zaten sürüşte etkisini de gördük. Gayet sessizdi araç. Durum bu şekilde. Amortisörlü bir kaput olması da Mini'nin kaliteli bir otomobil olduğunu bir kere daha bize hatırlatıyor. O zaman sonuç zamanı. Multiton görünümlü Mini'yi inceleyen multiton giyimli Şafak'ın Mini Cooper hatchback ile ilgili, 5 kapılı hatchback ile ilgili son görüşlerine geldik şimdi. İyi yanları neler, kötü yanları neler? İyi yanı muazzam bir sürüş hissiyatı var. Kabin kalitesi çok güzel ve Mini o mirasını çok güzel taşımış. Kötü yanları neler? Biraz küçük bir B hatchback. Arka koltuk kapıya rağmen çok kullanışlı sayılmaz. Tabii bagaj da bir miktar küçük. Şimdi videonun birçok yerinde söylediğim o gereksizlik konusuna değinelim. Büyük bir Mini istiyorsanız zaten doğrudan gidip Countryman'e geçmeniz lazım. Küçük kurtarıyorsa 3 kapılısı çok daha güzel görünüyor ve aşağı yukarı aynı boyutlar. Tamam, bunun uzunluk farkı var ama getirdiği ekstra rakibi olan diğer B segmenti hatchbacklere karşı kurtarmıyor Mini'yi. Yani diğerleri daha geniş arka bölümlere sahip çoğunlukla. Şimdi tabii ki burada da ne oluyor? Aslında baktığınızda Mini Cooper 5 kapılı gayet güzel bir otomobil ancak yelpaze içinde çok mantıklı değil. Şimdi mantıklı olmayan bir diğer şeye geçeceğim, o da fiyatlar. Şimdi standart bir B sınıfı hatch'ler bile 400-500 bin bandında ki opsiyonladığınızda 208 GT, Polo Style, Corsa Ultimate gibi araçlar o rakamları da geçebilir durumda. Mini de zaten onlara göre zaten biraz pahalı. O yüzden 798 bin liralık bir etiket taşıyor üzerindeki opsiyonlarla beraber. Onu da görselden gördünüz zaten. Ya şimdi ben bir genç olarak böyle basit, küçük, kompakt otomobillere bile ulaşamayacağım kaygısı taşıyorum ve bu beni çok üzüyor. Ancak enseyi çok da karartmamak lazım. Gördüğünüz video boyunca Mini'yi özellikle kullanırken çok eğlendim. Bu videoda biraz şey olsun, tamam mı? O fiyata isyanımız her zaman var. Bir şeyleri umarım değiştirebiliriz. Ama o bir kenarda dursun. Gülelim, eğlenelim. Buna da ihtiyacımız var. Mini gülmek, eğlenmek için de tam ihtiyacınız olan otomobil.
Mantıklı mantıksız olarak seçebildiğimiz günleri göreceğimize benim inancım tam. Biz işimizin başındayız. Bu araçları anlatmaya size her zaman devam edeceğiz. Onun için bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.